Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugünkü videomuza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte akşam rutinimizi çekiyoruz.
Vlog çekeceğiz yani.
Rutin vlog aynı şey herhalde.
Bayağıdır çekmiyorduk. Bayağıdır dediğim kaç gün oldu bilmiyorum ama ay olmamıştır.
Ee, hızlıca make-up ve üstümüzü giyinip çıkacağız.
Serpil ablama gideceğiz yanına. Abimle birlikte üçümüz. Arkadaşlar bu arada bizim aynamız geldi. Size dedik mi bilmiyorum.
Şuradan anladınız mı bilmiyorum. Dolapta ışıklar var gözüküyor.
Evet bak şöyle göstereyim. Ee, size bunun vlogunu ayrı çekeceğiz.
Geldi.
Masa tur vlogunu ama size şey kabataslak göstereyim.
Aynadan.
Bu şekilde kedi geldi. Gördünüz zaten. Bu şekilde.
Kediler.
Arkadaşlar makyaj masamız bu şekilde. Ama siz e, ayrı olarak çekeceğiz.
Kediler burayı şey yapıyor arkadaşlar, pisletiyor.
Bu arada kılıfım nasıl?
Benimki de Stitch'li. Stitch çok seviyorum.
Bu arada biz yeni yıl çekilişi yaptık arkadaşlar.
Oy.
Tuğçe'nin hediyesi Pandora çağırmış. Şu mavi olan. Bak göstermedim.
Annem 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 annem.
Bu normalde bizi dövüyor. Bu çok akıllı.
Çizebiliyor derken çiziyor.
Bir şey olmaz.
Biz arkadaşlar bu aynayı yani sabitlememiz lazım.
Benimki de bu Tuğçe aldı. Ben Dilara'ya aldım.
Balıklı. Sen yaptın mı?
Ama bu bizi döver ki.
Aşkım aşkım oy dövmez dövmez değil mi? Çok akıllı oy. Baksana kuyruk sallıyor. Öz özlemiş.
Bu.
Özledin mi kokumu?
Tırstım. Abu. Kim alacak bunu? Yok arkadaşlar biz şu an çıktık karanlık diye gözükmüyoruz ya. Dudağım nasıl parlıyor? Işık açar mısın telefondan biraz? Ee, otobüs bekliyoruz.
Otobüs bekliyoruz.
Üstüm çok komik oldu. <laughs> Komik oldu. Arkadaşlar biz kombin yapamıyoruz ya.
Tutar mısın? Ay gözüm doldu rüzgar. Otobüsü bekliyoruz ve sonra ablama doğru gideceğiz. Yolda fotoğraf çekilmeyi düşünüyoruz. İnşallah çekileceğiz. Saçımdan kaçıyor.
Burun highlighter'ım olmamış gibi ama ben şu an makyajımı inceliyorum.
Instagram'a.
Şimdi sen üstünü göstersin sonra ben sonra göstermeyi unutuyoruz. Otobüs daha gelmiyor.
Aa, aynada gösterebiliriz.
Ama göstermiyoruz tam. Ayakkabıyı çıkarıyoruz ya. Ayakkabını gösterin.
Ayağımdaki sneakers. Ayağımda.
Kaldır. Sneakers'ın ayakkabısını giydi.
Ay, otobüs geldi. Otobüs geldi.
Otobüs geldi. Ben gösteremiyorum.
Abi.
Abi. Hadi. Bindim. Kapatmamıştım videoyu. Ha. Kapatmayayım dedim. Abim de bindi arkadaşlar.
Kanalımıza like atın arkadaşlar.
Ya bu yıl tatil videosu olmadı. Kısmet değilmiş arkadaşlar. Biz de böyle hayal etmemiştik ama olsun.
Otobüsten indik arkadaş ama resimlik hiçbir yer yok gibi. Karanlık ama deneyeceğiz. Gidiyoruz. Geldik, şu an kapıyı açmasını bekliyoruz. Evet. Ve çok karanlık. Çıkıyoruz. Arkadaşlar biz şu an geldik.
Okey, okey'e başlayacağız.
Size hokey için geldik. Şimdi hokey oynayacağız.
Bir elinin ağacını göstersen.
Göstereyim. Ablam uzak şehir izliyor ama biz arkadaşlar geride kaldık ya.
İzleyeceğiz.
Hayattan her şeyden geride kalmış gibiyiz aynı bir şey yapmaya çalışmaktan.
Şu kombinimizi de göstereyim aynada.
Neden netlemiyor? Bulanık gözüküyor. Kombinim bu şekilde.
Bakayım mı?
Yok. <laughs> Kakına çiçeği.
Çektin mi?
<laughs> Arkadaşlar kombinim bu şekilde. Resim çekilemedik neyse. Okey. Görüyorsunuz Burçin direkt masaya oturdu. Böyleyiz. Ağaç saçım. Burçin isimleri yazıyor. Okey oynayacağız yüz bir.
Arkadaşlar Serpil ablam Pandora'sı tam bizim bileğimize de göre değil mi Tuğçe?
Aa, çok iyi. Ha, ne yapacağım?
Bizimki çok büyük ya.
Gold da var, gold.
O da Serpil'in, bu da Serpil'in.
Çok güzel.
Benimki çok büyük bileğime.
Küçücük. Ben bol almışım. Bak dur Burçin benimkini çıkartayım. Görürsün, anlarsın farkı.
Ama Tuğçe siz öyle sipariş verdiniz yorumlara bakarak.
Ben yorumlara göre ben yaptım. Bir daha yorumlara inanmayacağım.
Böyle. Pandora sevenler yazsın ama arkadaşlar çok pahalı değil mi ya? Bir tanesi bu yedi bin. Ben de bu charm'ın şokunu yaşıyorum. Küçük sadece olsa güzel balıklı.
Arkadaşlar kahvemiz hazır. Okey'e başlayacağız. Benim canım Pandora'm.
Arkadaşlar kahvemizi içtik. Şu an ben bu kazağı böyle yaptım. Çok geniş çünkü. Kola içeceğiz. Abi maç izliyor ya. Fenerbahçeli, ben G S'li. Biliyorsunuz videomuzdan. Size keşke Dilara'ya aldığım hediyeyi de gösterseydim. Yeni yıl hediyesini. Hediyeleştik. Evden çıkmaya çıkmaya beyazlaşmışım. Aslında hep çıkıyor. Böyle. Tuğçe gitti. Tuğçe neredesin? Bu arada Tuğçe ile ben öndeyim. Eşli oynuyoruz bu arada arkadaşlar. Ama taş dağıtma hep Tuğçe ile bende.
Arkadaşlar ben gördüğünüz gibi ilk elden açıyorum. Abim buna çok sinirleniyor. Daha taş dönmeden açıyorum. Şöyle taşlarım kaldı. Ben Tuğçe ile eşim, Serpil'e de Ersin abim eş.
Saçma.
Arkadaşlar biz e, okey oynuyoruz. Devam ediyoruz. Biz öndeyiz. Şu an öne geçtik.
Ben de çekebilirsin.
Tamam. Burçin sen ne yapıyorsun? Abim burada maç izliyor arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Fenerbahçeli olanlar yoruma bekliyorum.
Her zaman her yerde. En büyük Fenerbahçe.
G S Cimbom. Bence herkes bence hangi takımı tutuyorsa birbirine saygı duymak zorundalar.
Evet evet. Ben de o konuda çok saygılıyım zaten.
Ben G S'liyim diye Fener'den gıcık alıyorum diye bir şey yok.
Yani.
Okeyimizi bitirdik yüz biri. Ee, Burçin'le ben eştim yani biliyorsunuz.
Ve ceza vereceğiz.
Burçin'le ben kazandım. Huhu. Çok.
Arkadaşlar
Arkadaşlar kanalımıza aynen on bin olalım arkadaşlar.
bir on bin olamadık. Keşke yeni yıla kadar on bin olabilseydik ama dört yüz takipçi.
Yani bizi her izleyen abone olursa çok mutlu olurum. Like atarsa. Ee, sizlere aslında bayağıdır YouTube güzel aktif çekemiyoruz. Normalde her hafta bir haftada bir atmamız lazım sizlere ama bayağıdır atmıyoruz. İnşallah sizlere bir haftada bir video atacağız. Burçin ne cezası verelim?
Bunlar gelmedi. Ben bir bunlara bakayım. Kendimi özlemiş gibiyim. Sanki kırk yıl aynaya bakmıyorum gibi. Sizi çekecektim ne yapıyorsunuz diye Tuğçe'yi. Tam ayağa kalktım geldiler. Evet. Arkadaşlar şimdi içecek içiyorum. Ve mutfağa gidip yani oturacağız. Konuşamadım da. Bu arada arkadaşlar biz ceza veremedik ya. Ne verelim? Tuğçe saçını topluyor.
Evet. Yanlış çekiyorsun.
Göremiyorum ki ama. Hala bizde de bambu var ama bu kadar uzamadı ya. Mutfağa girelim. Size çekemeyeceğim herhalde mutfakta.
Hı hı. Let's go. Zaten şey çok güzel değil mi ama? Şey işte.
Gösterdim.
Dur saçım çok kötü.
Bak.
Dur öpeceğim. Sodamı içtim, bu kadar kaldı. Evet. Serpil ablam mercimek çorbası yaptı. Onun tadına bakacağız. Şimdi kameranın açısını ben şu tarafa kaçayım, öyle izleyin. Arkadaşlar çorba çok güzel olmuş. Çok güzel olmuş.
Arkadaşlar biz eve geldik. Taksiyle döndük. Ee, şimdi biz uyuyacağız. Bir şey yapmayacağız daha fazla.
Ee, saat iki kırk dört.
Size kısa da olsa bir vlog çekelim dedik. Çok da bir şey yapmadık aslında ama olsun arkadaşlar. Ve aile ayıcıkla yatıyorum. Arkadaşlar biz böyle masa almıştık.
Kedilerimiz çok pis ekranda.
Lekelere bakmayın, kedilerin pati izleri çıkıyor. Şu aynayı maalesef bizim cam var. Cama sabit takamayacağımıza göre bunu böyle sabitlememiz gerekiyor. Hiç böyle masaya sabitleyen varsa yapıştırdınız mı, monte mi ettirdiniz dolapça, nasıl yaptıysanız yorumlara yazabilir misiniz? Eğer biz de yaparsak elbet bir gün yapacağız da size de fikir olur.
Eğer bizi izleyip bu masadan alanlar varsa. Ay, yapamadık.
Yani bu kadar videomuz.
Oy, kedi nasıl yatıyor?
Ama olsun, güzel.
Ya arkadaşlar.
Saçma bak. Onun ışığını açtım, garip duruyor şu an. Sizleri seviyoruz, vedalaşacağız. Ve biz uyuyacağız. Bu videoyu da yarın editleriz.
Ve arkadaşlar bu aynayı yaptığımızda size makyaj masa turu da çekeceğiz. Arkadaşlar makyajımı temizlemeden, üstümü değiştirmeden uyuyacağım.
Esnedim.
Yani bence böyle bizim gibi olanlar var mıdır bilmiyorum ama normalde değiştiririm.
Biz eskiden yapmazdık. Benim bu ikinci yapışım.
Uyuyacağım. Yani sabah kalkacağım.
Kaşım yer duruyor kız.
Sonra ne yapacağım?
Bu niye böyle duruyor?
Ee, şeyden de bak.
Vax'tan mı?
Bu cam çok kötü değil mi? Pislenmiş.
Arkadaşlar Kiko'nun farına bakın, parlıyor da kalmamış. Uçmuş gitmiş.
Bu hangisi yatağı? Annem, annem.
Diğeri de çadırda yatıyor.
Leo'ymuş bakayım.
Burada resimlerimiz var.
Annem, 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 annem. Oh.
Gösteremedim. Şöyle. Şu arkadakini yırttılar.
Şurası çok kötü oldu.
Bu şekilde.
Leo nerede? Çadırda mı yatıyor? Yatağında.
Arada televizyon açık, sihirli annem açık. Televizyon niye tavanda derseniz. Bizim odada yer yok ya. Dur size kameradan göstereyim.
Oda turu.
Arkadaşlar size mini oda turu yapıyorum. Tuğçe ile benim yatağım. Alt tarafta açılıyordu da o hep kırıldı arkadaşlar. <laughs> Kırılıyor yani, bilmiyorum. Özel yapımdı zaten alt. Şey normalde yoktu. Çilek mobilyanın yatağı. <laughs> Tuğçe çok komik duruyor.
Uyumam lazım da.
Leo. Leo. Klima var. Şurada Tuğçe benim bebeklik resmim var. Sihirli annem var. <laughs> Camımız var. Fileleri biz taktık bu arada arkadaşlar. O yüzden sorgulamayın.
Alttaki kısım olmadı ama kedi düşmesin diye.
Kedi oyuncakları. Kardeşimin sulu. Bizim standımız var ama arkadaşlar siz büyük alırsanız büyük almayın, kullanılmıyor. Kedi kumu.
Yemekleri, çadırları. Şurada bizim çantalarımız var maalesef dolaba sığmıyor. Yarısı ama dolaba asılı. Şöyle.
Ay benim Leon geliyor.
Yani tam marka çantaları orijinalleri dolaba asıyoruz çünkü kedi tırnak atıyor oraya.
Ama artık çıkmıyor o kadar oraya aslında da orada kaldı.
Değil mi?
Bak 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 aynaya bakıyor.
İndi Leo.
Burçin kendisine bakıyor.
Aşkım. Annem seni çok özledim.
Leo.
Niye benimle yatmıyorsun? Ya annem. Ya annem. Bu şekilde. Şurayı yediler. Bu da ayak hastası.
Kendisini çok sevdiriyor.
Annem.
Seni öndekinin bir ısırıyor. Gelmiyor.
Ama arkadaşlar bunlar çok çiziyor. Hiç kimse diğerini uyandırmadan yatayım, yoksa diğeri uyandırırlarsa bizi uyutmazlar.
Gel pis pis. Annem ya burada seviyor.
Çok uğraşmayalım.
Gel. Aslında bu ayna ışık masada olsa daha çok ışık vuruyor falan.
Oda vlogu yaptık arkadaşlar, kısa size bu kadar. Yani dar oda. Yani bu arada kanalımıza like atın arkadaşlar. Neden üstümüzü değiştirmediniz diye sorarsanız. <laughs>
Uyuyacağım.
Ya biz böyle uyuyoruz zaten, dışarıda oturmadık, üstümüzün pislendiğini düşünmüyor ama kazağımı çıkararak yatıyorum.
Aşkım aşkım. Oo, beni çizme dao.
Böyle. Bay bay yap.
Taşacak mı dediğinizi izliyor musunuz?
Ve yeni yılda neler yapacaksınız yorumlara yazın arkadaşlar.
Ben çok izliyorum da G S P bayılıyorum ya. G S mükemmel.
Hı hı.
Hepsini seviyorum da. Tabii bazı hepsini derken ben sevdiğim kişileri biliyorsunuzdur izleyenler.
Ama masa nasıl pislenmiş siz görebiliyor musunuz? Gözükmüyor.
Arkadaşlar neyse videomuzun sonuna geldik.
Kedi yerde oyun oynuyor.
Sizlerle makyaj masası turu çekeceğiz videosu. O yüzden videomuza like atmayı unutmayın.
Aynen yapınca ama.
İnşallah yapacaklar.
Daha geldi geleli bugün sizlerle birlikte kullandık ama size çekmedik herhalde masayı kullanırken. Bu şekilde videomuz.
Bak bak kuyruk sağ.
Arkadaşlar ışık açtım diye sevincine bakar mısınız?
Ay benim aşkım annem.
Değil mi?
O beni çizme lütfen.
Pati de diğer odada yatıyor. Hiç bir arada olmuyor.
Biliyorsunuz neyse kanalımıza
Her dakika her gün aynı açıklamayı yapmayayım. Sizleri seviyorum.
like atmayı, abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başka videolarda <laughs> görüşmek üzere. Öpüldünüz.
Kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın.